Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mini korku oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz arkadaşlar Bou'nun İntikamı adı altında bir oyun oynayacağız. Bu arkadaşlar, bu dediğiniz şey de şu anda ana menüde arka tarafta duran dışkıya benzeyen bir element. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Bakalım nasıl, çok merak ediyorum. İndirme linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de açıklamadan oyuna ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Ben kimim, neciyim? Aa, bunu mu besleyeceğiz? Bu ne kadar tatlı şey böyle. Ya minnak seni. E şimdi görevlerimiz var arkadaşlar. Yapılacaklar listemiz. İlk önce Pou'yu doyur. Gel bakalım, seni doyuralım. Mutfak değil mi? Şimdi ne var mutfağım? Oo, hamburger verdireyim sana. Aa, doymadın mı? Aa, doymuyor lan. Lay, ne zaman doyacaksın? Hah, doydu. Şimdi yıkama vakti. Hadi bakalım. Clean the pou. Pou. Pou'umuzu ee, şöyle bir gidelim yıkayalım. Geldim abi. Açtım hocam. Tamam. Oldu mu hocam? Oh yeah. İyi hissettin mi Pou'cum? Abi ben hepsini böyle şey mi yapacağım ya? Ha şöyle yapalım ha. Köpürt köpürt abi. Köpürt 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 köpürt. Tamam işte bu. Tamam. Her yerini köpürttük abi. Köpürmeyen yeri kaldı mı hocam? Harbi yap şu. La. La duş nereye gitti? Aa, duş şişesi gitti arkadaşlar. Ee, onu nasıl yapacağız? Ulan ben buna nasıl su vereceğim? Ha, oyun G G. Ya oyunu bozduk iki dakikada ya. Seni güzelce bir yıkamam lazım. Hadi bir gel abi. Seni böyle bir iyice köpürtelim. Gel abicim. Tamam. Köpürme işlemi tamam. Şimdi yıkayalım. Temizlendin mi? Temizlenmedin mi hala? Neresi? Neren kirli? Kirli bir yere kaldı mı bunu ya? Poucum. Heh, sonunda ya. Şimdi ne diyor? Aa, hastalandı. Al kanka. Şimdi ne zamanı? Oyun zamanı. Futbol topu oynayacağız ha. Hadi gel bakalım. Oyun odan neresi? Burada. Hah. Al top. Mutlu oldun mu? Al top oyna. Uçan top. Al. Eğleniyor bak, çok mutlu şu an. <laughs> Pou. Pou'cum. Al abim. Şu anda arkadaşlar resmen Baby in Yellow oynuyormuşuz gibiyiz yani. Biliyorsunuz Baby in Yellow'da da e, bazı görevlerimiz vardı. Bebek bakıcılığı yapıyorduk. Burada da aynı görevleri yapıyoruz. Peki bunların sonunda bu eleman psikopata bağla bağlayacak mı? Çok merak ediyorum. Şu an çok mutlu yani. Bundan bir zarar geleceğini düşünmüyorum açıkçası ama bakalım. Oyunun ilerleyen dakikaları da göreceğiz. Şimdi uyku vakti. Aa, yatağı var burada. Koyalım. Hadi ben de yatayım o zaman. Heh, biz de uyuyacağız arkadaşlar. Işığı kapat ve uyu.
Evet, ilk günü bitirdik. Night iki. İkinci gecedeyiz. Bakalım neler bekliyor bizi. Uyan kardeş. Uyandık. Aa, büyümüş mü lan bu? Sanki bir tık daha büyüdü gibi geldi. Neyse. Şimdi bugünkü görevler... Aa, kapı çaldı. Ha, ilk önce Pou'u buradan al diyor. Pou sen şurada bekle bakalım babanı. Kim geldi? Aa. Aa, Paulina. Pou'cum bak sana yeni kardeş getirdik. Paulina. Hadi oyun oynayın. Hadi kaynaşın. Acıkmış. Sen de mi acıktın? Lan nereye gitti? Lan ne oluyor? Aa, bu niye mutsuz? Kardeşini sevmedin mi Paulina'na? Şimdi ilk önce tabii ki de Paulina'ya misafirimizi besliyoruz. Ne bakıyor ne? Misafir o. İlk önce o yiyecek tabii ki de yemeği. Yani kim yiyecekti ki? Tamam. Sıra sende. Al karpuz ye. Bak şimdi gülmeye başladı. Ee. Şimdi şuradan şunu yedirelim. Al abi sushi. Ben seni bak kaliteli yemekler veriyorum sana. Paul'cum. Şimdi ikinizi oyun odasına götürüyorum. Oyun odasına bir kaynaşın, tamam mı? Hadi gençler bakalım. Kardeşini üzme, tamam mı? Hadi oynayın bakalım. Şimdi yeni bir yemek, yemek, yemek almaya gidecekmişiz. Gidelim. Yemeklerimizi getirdik. Find the Paulina. La Paulina nereye gitti? Paulina? Paulina neredesin Paulina? Paulina? Pou nerede? Paulina nerede? Aa, ne yaptın lan kardeşine? Paulina burada mısın? Paulina? Aa, yok. Aa, bu ne? Merhaba baba. Ben bu evden gidiyorum. Beni sakın arama. Seni seviyorum Paulina. Ne yaptın lan Paulina'ya? Paulina böyle şeyler yazmaz. Ben tanıyorum Paulina'yı. Ne yaptın oğlum Paulina'ya? Kesin bir şey yaptı abi. Bu normal değil. Neyse uyuyalım. Yarın sabaha bakarız. Aynen. Uyuyalım, yarın sabah bakalım. Üçüncü gece. Night three. Gönder. Oğlum gerilmeye başladım. Oyundan böyle ses de gelmiyor. Ne oldu lan? O ses neydi? Ne yaptın lan? Bir şey düşürmüş. Oo, bu ne? Po'cum ne oldu? Oğlum ne? Pou büyümüş arkadaşlar ve çok çirkin olmuş bu arada açıkçası.
He, burası hareket halinde. Lan ne oluyor? Sen git yatağına. Bu tip ne? Biraz tipini düzelt. Tipe bak. Ay çok korkunç o hale gelmeye başladı ya. Şöyle bir bakalım. Aa, gizli oda. Pou sakın gelme buraya. Bu ne? Kan var abi burada. Ne oluyor lan? Fener var. Al bakalım. Polina! Bacağımı kesti. Bacaklarımı kesti. Ah! Ah! Ben de... Ne oluyor? Oha! Şu an olayları değiştik arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar o bize bakıyor. Baksanıza, bir yemek mi yemek istiyor? Bir. Beni yemeğe götür. Aa, şaka gibi. Şimdi bu pou midir nedir? Bizim ayaklarımızı kes. Aa, yemek de yediriyor. Ayaklarımızı kestiği için arkadaşlar hareket yapamıyoruz. Hadi bizi shower'a gönder. Hadi gidelim shower'a. Find the transportation to be able to move. Ee, araç bul diyor. Hareket etmemiz için. Aracı nereden bulacağız hocam? Oyun odasında galiba. Dur dur dur. Beni oyun odasına götür bakayım. Götür beni o oyun odasına. Bura mı? Hah, burada. Oyun odası. Şimdi ne yapıyoruz hocam? Aha, araba burada işte. Aa, arabayı tamir edeceğiz. Tekeri yok. Tekerini ne yaptı bu? İlk önce bata Aa, batarya da bulmam gerekiyormuş. Bataryayı nerede gördük? Batarya gördük mü? Kesin şu odalarda bir yerlerde çıkacak arkadaşlar. Batarya falan. Şu etrafa bakalım. Bataryaya benzer bir şey var mı etrafta? Bez, batarya, telefon. Telefon var. Telefon yok. Burada batarya yok. O zaman yemeğe gidelim. Yemek alanında bir batarya var mıydı? Ona bir bakalım. Batarya ve ne diyor? Galiba lastik bulacağız. Evet. Teker bulacağız. Batarya burada mı? Aa, batarya buldum lan. Nasıl buldum bilmiyorum. Neyse, çaktırmadan şimdi beni oyun odasına götür bakalım. Ama bu adam bana bakarken aküyü nasıl koyacağım? Fark etmez mi? Tamam, geldik. Aracın yanına at dedi. Attım, bir şey olmadı. Ha, yanında durması yeterli. Okey. Aa, bir dakika. Pou bizi izliyor. Şimdi onun dikkatini nasıl dağıtır? Al. Top. Gitti. Ah, gitti. Tamir et, tamir et. Teker nerede? Teker bulmadık ki biz.
Evet. Niye sinirlendin lan? Oğlum sinir... Bu arada araba tamam değil mi? Evet, araba tamam. Hadi beni shower'a götür, shower. Tamam, top oynamayacağım. Top oynamak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar aracı tamir ettik değil mi? Evet, araç tamir ettik. Lastiği ben tekeri bulmamıştım. Nasıl oldu bu iş anlamadım. Şimdi find a way to escape. Kaçış yolu bul diyor. Nasıl yapacağız? Ee, arabaya binmem gerekiyor. Arabaya binmem için buna fark ettirmeden arabaya binmem lazım. Nasıl yapacağız? Açıkçası. Make them open the door. Kapı kapalı. Hmm. Nasıl yapacağız? Kapıya gitmemiz gerekiyormuş. Aa, bir dakika. Telefon dedi. Biz telefonu nerede gördük? Yatak odasına gördük. Dur bakalım. Yatak odasına geldik. Git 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 buradan. Aa. dokuz yüz on biri arıyoruz ama dokuz kırıkmış. Pizzacıyı aradık. Benim oyun odasına gitmem lazım acil. Bu arada numara şeyde yazıyor dedi. Şurada. Oraya gidemedik ki. Buraya geldik. Şimdi kapı çalacak birazdan arkadaşlar. Bu sırada da biz kaçacağız. Hayır. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Gazla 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 gidelim buradan. Go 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 go. Tut tut. Aha, araba araba ne oldu? Araba <laughs> araba döndü ortalık. Hocam hocam. Ne oluyor lan? Oğlum takla atıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Yaşıyorum yaşıyorum. Adamı yedi galiba. Pizzacıyı yedi galiba. Pohu. Kaçıyorum. Bir dakika. Kaçmam gerekiyor mu? Ha, sanki mutfakla alakalı bir şey dedi. Yoksa direkt door'a mı gideceğim? Dur bakayım. Yok. Mutfağa daha sonra gideceğiz o zaman. Ya ben niye mutfağa girdim ki ya? Kapıya gitsene ya. Baka girdim gene. Gitmek istiyorum. Beni sal. Evet, şakasız ben şu anda kaçamıyorum arkadaşlar. Ve Pou şu anda pizzacıya ne yapıyor bilmiyoruz. Pizza niyetine götürüyor galiba. Ee, ben kapıdan çıkamıyorum diyecektim. Çıktım. Drift ata ata şu anda. <laughs> Tokyo Drift yapıyoruz. Çık. Uf! Arabayı da üstüme attı psikopat. Düzelt düzelt arabayı.
Hayır hayır. Mutfak, mutfak. Mutfak. Ah, şey var, kibrit var. You need something see. What? What? Set, set, set. Wow! Ne diyorsun? Set, set. Ne dedi? Ben anlayamadım. Ha. Ne yapacağız oğlum? Geliyor. Geliyor. Gelme. Gelme bu, gelme. Oğlum ben bunu niye ala-, alam-, alamıyorum? İlk önce yakman gerekiyor diyor. O zaman bir dakika. Çakmak bulacağız. Çakmak, çakmak nerede çakmak? Çakmak. Çakmak bulmamız lazım. Ee, onu nasıl yakacağız? Hiçbir fikrim yok. Şöyle dönelim. Oha. Şimdi al. Alamıyoruz ki hocam. Ben bunu... Tamam. Yaptım. Gazı açmam gerekiyormuş. Şimdi anladım. Buradan çıkarken ateşe atacağım. Ya da direkt at- atamıyorum ki. Çıkmam lazım. Arabayı düzeltemedim. Arabayı düzeltemedim. Tamam, anladım ama amacı. Şimdi gazı aç abi. Tamam. Şimdi benim buradan çıkmam lazım. Adamı tabii ki şey yapmadan. Nasıl yapacağız ki bunu? Ya benim bu kontrollerle bunu yapmam imkansız. Aha, yaptım galiba. Al lan bunu. Ne oldu? Ev yanıyor. Yaptık galiba. Yes! Ne oldu lan Pou? Paulina'nın intikamını aldım. Adam ol. Adam ol. Kardeşine bir daha böyle şeyler yapma. Böyle hareketler yapma. Thanks for playing. Güzel. Yani çok tadında bir oyun olmuş ya. Eğlenceli olmuş. Yani çocuk çocuk bakma simülasyonunun arkadaşlar değişik versiyonu olmuş. Bugün sizlerle birlikte Pou'la alakalı bir oyun oynadık arkadaşlar. Pou'nun intikamı adı altında. Eve bir kardeş getirdiğimiz için Pou sinirlenip kardeşini asıyor falan. Böyle çok değişik bir oyun olmuş. Oyunun indirme linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de bu oyunu indirip deneyebilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yine bu tarz mini korku oyunlar serimizin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.